Açıyorum. Açtım. Evet, Saşa Ferma'da. Oğlumun fermasında bir bıldırcın atayım ya bu sezon. Evet. Evet. Şimdi de geldi. Evet. Çok güzel. Organize bir iş. Tebrikler. Evet. Barış kardeşimin köpeği. Neydi bunun ismi? Tarçın Ferma'da. Evet. Evet.
Tam karşıdaki albüm var ya.
Alvin'e doğru atmazsınız. Salarsınız, bu tarafa doğru atarsınız. Ben çekiyorum köpeği. Evet. Evet. Tarçın Ferma'da. Ben de çekiyorum, sorun yok. Evet, aferin Tarçın. Demin buradan kuş kalkmış mıydı? Yok. Evet, kuşumuzu aldık. Evet. Köpek kokuya girdi. Evet, Ferma'da. Barış Bey hadi bakalım. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Hazır ol Barış. Ben atmayacağım. Kaçarsa belki.
Bile durun.
Çekiyorum ha.
Atmayacak. Nereye girdi acaba?
Yok yok, burada o burada. Köpek koku yapıyor baksana. Sekti mi acaba? Ha, hadi Barış. Helal lan sana. Ah be. Kamera açayım derken kaldırdı. Açtım Barış, çekiyorsun şu seni. Evet Barış sen de karedesin. Emrah da karede. Güzel. Tarçın.
Şeyi kaldırdı.
O da mı fermada?
Taşa. Fermadaydı kaldırdı.
Bıraktı. Evet, bugün tarçından geçiniyoruz arkadaşlar. Bugün tarçın. Günlerden tarçın. Hadi. Helal. Evet avcı arkadaşlarım tebrik.
Ha, orada bir tane daha kalktı abi.
Yağmurdan demek ki kuş. Bak bir tane ileride kuş kalktı sanki. Bak gördünüz mü bak. Bak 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 bak.
Bir tane daha kalktı.
Bak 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 aşağı gidiyor.
Bir daha kalktı.
Çekimde. Emrah kardeşimin tarçın fermada. Kamerayı alıyorum. Emrah iyi at ha. Yanaşıyorum şu an. Acele etme. İki tane. Bir sağ bir sol. Diğeri bak o dibe kondu. Onu al hemen. Onu hemen alın Barış. Gel Cindy.
Gel. Ha, karşındayım gel. Gel gel gel.
Evet. Bak tam yerinde ha.
Ne yapacaksın?
Komutanım nefes al.
Açtım. Nerede köpekler?
Biri burada, biri orada.
Köpekler fermada arkadaşlar. Alvin o köşede. Bu Tarçın herhalde. Tarçın da bu köşede.
Komutanım hazırlıklı ol.
Sen at abi, ben atmayacağım.
Ya siz de atın komutanım.
İki kalkarsa atarım. Aşağı dönerse de atarım.
Buradan birden fazla kuş kalkabilir.
Tamam.
Ben köpek görünüyor. Aferin. Aferin. Bekle.
Tarçın'ın bugün maşallah var ya. Tebrik ederim kardeşim.
Aferin.
Ben şöyle döneyim de.
Bilmiyorum, çekiyorum acaba.
Şu an kuş var. Şöyle sağa yürüsene be. Kuş aşağı sürelim. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Köpeğe dikkat.
Allah aşkına.
Fermada. Fermada köpek. Ben de. Ay anasını kaçırdım lan. Aldı ama o.
Hadi
Saşa fermada. Tarçın da yaptı. Alvin mi? Evet. Tamam bekle şey.
Lütfen.
Evet temiz.
Alvin gel.
Yeter.
Gel.